Evet, 19'dan devam ediyoruz. Cehennemde Papa'yı görmüştü Dante. Ona karşılıklı konuşuyorlar. Dante onu eleştiriyordu. Dedi ki, o anahtarın sahibi olduğun için daha ağır konuşmaya dilim varmıyor. Senin bu açgözlülüğünün cezasını bütün dünya çekti. İyileri yolundan şaşırttın, kötüleri azdırdın. Aziz Yahya bu günleri görmüştü. Saint John the Evangelist dedikleri bir aziz bu konularda uyarıda bulunmuş. Irmak kıyısında kralların kucağına oturanları anlatmıştı. Daha önceki Roma devrinden örnekler vermiş. Altın gümüş senin tanrındır. Paganlardan ne farkın var senin? Puta tapan bir puta tapıyor, sen hepsine birden tapıyorsun. Bütün bu altın paraları teker teker hepsine tapıyorsun diyor. Ondan sonra dönüyor Konstantin'e, İstanbul'un kurucusu olan Konstantin'e bir şeyler söylüyor. Ah Konstantin, armağanın ne kötülüklere yol açtı. Ben böyle konuştukça öfkesinden debelenip durdu bu papa. Kim bilir belki de vicdan azabıyla perişan oldu. Artık nasıl olsa fark etmez. Ustam herhalde memnun olmuştu benim bu sözlerimden. Bakışlarıyla beni tasvip ettiğini gösterdi. Her kelimesini dikkatle dinlemişti. Gene yaklaştı, beni kucaklayıp kayalıklardan yukarı çıkarttı. Köprüye gelinceye kadar hiç yorulmadan taşıdı beni. O kadar dikti ki tırmandığımız kayalar, keçi bile zor tırmanırdı buralardan. Köprünün üzerinden bir sonraki çukura baktım diyor. Buradan sonra artık hep çukurlardan birine iniş ve ondan sonra çıkış oluyor. O iniş ve çıkış çok dik yokuştan olduğu için yuvarlanmaktan korkuyor Dante. Ona Virgil yardımcı oluyor. Burada bir Konstantin'e bir referansta bulundu. Bu esasında bu laiklik tartışmalarının kökeni o dönemlere kadar gidiyor. Hikayelere göre Konstantin cüzzama yakalanmış. Orada Papa Sylvester ona dua ediyor. O da ona kurtuluyor bu cüzzamdan ve ona bir bağışta bulunuyor. Bu esasında uydurma bir olaymış. Uydurma olduğu da 16. yüzyılda falan o dokümanların o dönemin Latincesine uymadığının anlaşılmasıyla ortaya çıkmış. 8. yüzyılda falan böyle bir Konstantin hikayesi uydurmuşlar papalar. Çünkü Konstantin İmparatorluğun başkentini İstanbul'a taşıyıp o şehri kurduğu ve şehir Konstantinopol olarak isimlendirilmiş. Roma'dan niye ayrıldı, oraya gitti? Buradaki orduları idare etmek için, buraya doğu tarafın da önemli olduğu için bu şeyi yaptı deniyor. Fakat Roma'daki papalar başka bir açıklama getiriyorlar. Onlar Roma'nın idaresini sanki kendisine bıraktı Konstantin. Kendisi öbür tarafa gitti. Roma'da ve Avrupa kıtasında hep papaların sözü geçecekmiş gibi bir algı yaratmaya çalışmışlar. Tabii böyle bir şey yokmuş. Ama Dante'nin zamanında halen daha bu Constantine's Donation denen, Konstantin'in bağışı denen bir şeye inanıyorlarmış. Ve burada o zamanlar yeni yeni üniversiteler açılıyor. Aynı zamanda üniversitelerde de bazısında Papa'nın biraz hükmü geçiyor. Kilise hukuku öğretiliyor. Oradaki hukukçular da İncil'den alınan bir ayeti örnek gösteriyorlar. Orada Tanrı dünyayı aydınlatmak için güneşi ve ayı yaratmıştır anlamında bir ayetten. Papa kendine pay çıkartıyor. Ben güneşim, daha büyük enerji kaynağıyım, benim dediğim olması lazım, ben işte dini temsil ediyorum diyor. İmparatoru da aya benzetiyor. Yani ay ışığını güneşten alır, benim müsaade ettiğim kadar bu imparatorun yetkisi olacak demeye getiriyorlar. Şimdi böyle olunca tabii Dante de bunu eleştiriyor ve şiirin daha başka bir bölümünde göreceğimiz üzere iki tane güneşten bahsediyor. Yani o ayla güneş benzetmesini iki güneş olarak değiştiriyor şiirde. İkisi de birbirine eşit olmalı. Zaten bu konuları daha evvel yazdığım Monarşi kitabında anlatmış. Burada kuvvetli bir imparatorun Avrupa'yı idare etmesini istiyor. Dinle devlet işlerinin ayrı olmasını istiyor. Kuvvetli bir papanın da din işlerinde söz sahibi olmasını istiyor ve dünya işlerine karışmamasını istiyor. Bu tip düşünceleri ileride aydınlanma çağına da bir başlangıç noktası teşkil ediyor. Esasında tek bir papanın bütün Hristiyanlığı idare etmesini istiyor. Düzeltmek için bu eleştirileri yapıyor. Fakat bu eleştirilerle papalığın yaptığı yanlışlar, kilisenin böyle insanları sizi cehennemden kurtaracağız, işte bize para verin falan demeleri neticesinde yapılan bu eleştiriler ileride bu reform hareketlerini başlatıyor ve Protestanlığa geçişi bir yerde bu eleştirilerin ışığında olmuştur. O daha evvel yaşamış Dante ama ondan sonraki dönemlere de ışık tutmuştur. Bu 8. yüzyılda bu Constantine Donation diye bir sahte belge yazılmış. 16. yüzyılda da lisan uzmanları Latince'nin hangi dönemde nasıl konuşulduğunu belgeleri incelemişler ve 8. dönemde 8. yüzyılda ki Latince'nin kullanıldığını, Konstantin'in yaşadığı 4. yüzyıldaki Latince olmadığı bu belgenin kanıtlanmış. Bu da enteresan bir şey. Çünkü Dante'de lisan üzerine yazdığı kitaplar vardır. Latince kökenli dilleri araştıran Halk Diliyle Belagat diye kitapları vardır. Yani ispat da gene lisan üzerinden olmuş oluyor sonuç olarak. Burada bahsettiği Konstantin'den diğer cennet kısmında yeniden ismi geçecektir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi akşamlar.